Merhaba, bu videomuzun konusu besin intolerans testleri. Besin alerjileri ile karıştırılır. Alerji testleri ayrıdır. Kandan örnek alınarak yapılır. Besin intolerans testleri ise yanak içerisinden bir swabla doku örneği alınarak, e, analize götürülür. Laboratuvarda incelendikten sonra hangi yiyeceklere, içeceklere düşük düzeyde, orta düzeyde ve yüksek, e, seviyede tolerans bozukluğunuz olduğu ortaya konulur. Zaten bir birey, e, vücudunda çok şiddetli, e, bir takım yan etkiler, e, hisset-, hisseder ve bu şiddetli intoleransı kendisi de tespit edebiliyordur. Örneğin bazı insanlar, ben bulgur yediğim zaman çok şişiyorum, baygınlık geçirecek gibi oluyorum, bağırsaklarıma kramplar giriyor, e, acayip derecede gaz şikayetim oluyor gibi bir takım şeyleri kendisi tespit eder ve kolaylıkla dile getirebiliyordur. Hangi yiyeceğe bağlı olduğunu da tespit etmiştir. Birçok yiyeceğin aynı anda, farklı çeşitlilikte yiyeceklerin aynı anda tüketildiği bir sofrada bile neyin kendisini rahatsız ettiğini kolaylıkla zaten yakalıyordur ve ondan uzakta kalır çoğu zaman. Bu besin intolerans testlerinde orta ve düşük şiddetteki tolerans bozuklukları bireyin çok fark edemediği tolerans bozukluklarıdır. Dolayısıyla kendisini çok da rahatsız etmeyen yiyeceklerin beslenme tablosundan çıkarılması çoklu besin yetersizliklerine, vitamin mineral eksikliklerine, beslenme yetersizliğine yol açmaktadır. Bu nedenle vücudumuzun ihtiyacı olan geniş çeşitlilikteki besinleri bedenimize düzenli, yeterli, dengeli bir şekilde alabilmek için besin intolerans testlerinin orta ve düşük şiddetteki, e, tolerans bozukluklarını çok da dikkate almamakta fayda var. Kaldı ki bunlar dönem dönem değişkenlik gösterir. Örneğin sizin bağırsaklarınızın, midenizin soğana, e, tahammülsüz olduğu bir dönemde bunu tamamen kesmek, sonra düşük şiddette yavaş yavaş diyetinize eklemek tedavinin bir parçası olduğu gibi yıllar içerisinde tekrar bu sizin gündeminize gelebilir. Veyahut da siz soğanla ilgili bir eliminasyon diyeti yapmaktayken, yani bunu diyetinizden önce çıkarıp sonra küçük küçük ekleme süreci içindeyken yeni bir intolerans testi yapılıp bambaşka şeylere tolerans bozukluğunuz ortaya çıkabilir. Yani tolerans bozukluğu dediğimiz şey insan vücudunda dönem dönem, e, gelip dönem dönem kaybolan, Bir test yapıldıktan çok kısa bir süre sonra o testte çıkmayan ikincisinde çıkabilir. Farklı bir yiyecek. Örneğin baklagile rahatsızlığınız yoktur ilkinde, ikincide çıkar ya da havuç ya da başka bir şey. Dolayısıyla burada düşük ve orta şiddetteki tolerans bozukluklarını çok ciddiye almamalıyız. Yoksa bu büsbütün bir, e, gerçekten hastalık, e, hissi, moral bozukluğu, e, sosyal ortamlara girememe gibi, e, birçok sıkıntı yaratacaktır. Sizi çok yorabilir, üzebilir, çok kafanıza takmamalısınız. Şiddetli tolerans bozuklukları için de bir uzman yardımıyla, e, eliminasyon diyeti yapmanızda fayda var.